O S M Ortadoğu Hastanesi Sağlık Merkezi'ni sunar.
Sağlık Merkezi'nden mutlu akşamlar diliyoruz sevgili seyirciler. Bugün çok önemli bir konuyu, çok önemli bir konukla konuşacağız. Kardiyovasküler cerrahi uzmanı operatör doktor Sayın Bayram Yılmazkaya bizimle birlikte kalp damar hastalıklarını konuşacağız. Kalp damar hastalıklarından korunma yöntemlerini konuşacağız. Eğer bu hastalığa yakalanan vatandaşlarımız varsa onların da cerrahi tedavisinin nasıl olduğuyla alakalı çok önemli bilgiler verecek operatör doktor Bayram Yılmazkaya.
İbrahim'cim, Bayram Bey'i ne sen tanıt ne ben tanıtayım ne de hocamız kendini tanıtsın. Bununla ilgili kısa bir V T R hazırladık. Öncelikle onu izleyelim. Daha sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Sağlık Merkezi'nin bu haftaki konuğu kalp damar hastalıkları uzmanı operatör doktor Bayram Yılmazkaya. bin dokuz yüz yetmiş Adıyaman Besni doğumlu olan Bayram Yılmazkaya, ilk orta ve lise eğitimini Gaziantep'te tamamladıktan sonra Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdi. bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi bölümünde asistanlık eğitimi alan Yılmazkaya, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kalp damar cerrahisi uzmanı unvanını aldı. Bir yıl boyunca baş asistanlık görevini yürüten Yılmazkaya, iki bin yılında Ankara Özel Çankaya Hastanesi'nde kalp damar cerrahisi şef yardımcılığına getirildi. Asistanlık ve uzmanlık döneminde toplam on beş bin kalp ameliyatının organizasyonunda görev alan Yılmazkaya, bu ameliyatlardan dört binini bizzat yürüttü. Eylül iki bin on birde O S M Ortadoğu Hastanesi tarafından Şanlıurfa'ya davet edilen operatör doktor Bayram Yılmazkaya, hastanenin kalp ve damar hastalıkları kliniğinin başına atandı. Evli ve iki çocuk babası olan operatör doktor Bayram Yılmazkaya iyi derecede İngilizce biliyor. Bayram Yılmazkaya ile kalp ve damar hastalıklarını ve bu hastalıklardan korunma yöntemlerini konuşacağız.
Operatör Doktor Bayram Yılmazkaya konuğumuz dedik. Hocam öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Ee, biz sizin Urfa'ya geliş hikayenizi biraz öğrendik ama e, Urfa halkımızın da daha iyi öğrenmesi için biraz bize bundan bahseder misiniz?
Ee, öncelikle teşekkür ederim. Böyle bir programı yaptığınız için benim de varlığımla Urfa halkına bir nebze olsun bilgilendirme açısından da olsa kendimi anlatma açısından da bu böyle bir programa geldiğim için sizlere teşekkür ediyorum.
Ee, tabii Urfa'ya gelişim e, kabaca da olsa bir futbolcu transferi gibi oldu. Şöyle ki e, gelişimiz öyle hemen bir anda, bir günde, iki günde hallolmadı. Çünkü bizler, ben yaklaşık on sekiz yıldır Ankara'dayım. Ankara'da kalp damar cerrahisi camiasında bilinen, o yörede birçok hastası olan, birçok ameliyatları gerçek, gerçek, gerçekleşmiş bir kişiyim. Ee, bu yöreye gelmemde en büyük sebeplerden birisi tabii bu yörenin evladı olmamdır. Ee, aslen Adıyaman Besniliyim. Ee, ve e, çok küçük yaşlarda Gaziantep'e taşınmışız. Gaziantep'te ilk orta lise eğitiminden sonra e, Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde doktorluğumu alıp bin dokuz yüz doksan üç yılından beri e, Ankara'da bulunmaktayım. E, Yüksek İhtisas Hastanesi ki bu yöredeki kalple ilgili problem onlar bilirler bu hastaneyi. Yüksek İhtisas Hastanesi'nde kalp damar cerrahı uzman olduktan sonra Ankara'da e, Akay Hastanesi, Çankaya Hastanesi yine köklü, sayısız e, kalp ameliyatlarının yapıldığı e, hastanelerde çalıştım. Son üç yıldır da bizzat kendim e, Ankara'nın en köklü hastanesi olan Çankaya Hastanesi'nin kalp damar cerrahisinin şefi olarak görev yaptım. E, on sekiz yıllık Ankara hayatımın tamamı kalp ameliyatlarıyla geçti. Bu on sekiz yıl boyunca on beş bine yakın kalp ameliyatını bizzat e, organizasyonunda çoğunluğun yapılmasında ki yaklaşık dört bine yakını bizzat kendim yapmışımdır, bulundum. E, şimdi Ankara'dan buraya gelmemiz tabii ki kolay olmadı. Bizler e, gerek ailemizde gerek çoluğumuzda çocuğumuzda e, bir o mevcut böyle illerinde, mevcut e, ya, e, yerlerde düzen olan insanlarız. E, bir insanın bırakın e, doğuya gelmesini, Ankara'nın içinde bile bir ilçesine gitmesi bile kolay değildir. E, fakat ben artık kendim e, bu yöreye doğru bir gelme niyetim vardı açıkçası. E, tabii Gaziantep'i de düşündüm kendi ilim olduğu için. E, ama bu arada biz e, hastanemizin başhekimi e, değerli insan Sayın İbrahim Halil Baysal Beyefendi e, benimle bir görüşme temasına başladı. E, dediğim gibi futbolcu transferi gibi birkaç böyle bir gidip gelmeler, işte havaalanında buluşmalar, benim gelmem, geldim burayı gezdim. E, hastaneyle ilgili e, birçok detaylı araştırmaları kendim de yaptım. E, niye detaylı araştırma yaptım arkadaşlar? Kalp cerrahisi bir bütündür. E, ben ne kadar güzel ameliyat yaparsam yapayım, e, hastamla ilgili olabilecek problemin e, mevcut hastanede birçok branşların olması gerektiğine inanıyorum. Atıyorum işte hastamla ilgili beyin cerrahisi problemi olabilir, atıyorum göğüs cerrahisi problemi olabilir, dahili problem olabilir, böbrekle ilgili problem olabilir. Bu hastanede o bölümlerin çok başarılı bir şekilde olduğunu gördüm. E, yapacağım, eğer çalışmaya başladım bu hastanede yaptığım ameliyatların e, sonrasında olabilecek herhangi bir problemde de bana rahatla destek çıkacağını hissettim. Kendimce büyük bir değerlendirmeden sonra Urfa'ya e, geldik. E, yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir süreç oldu. E, gelir gelmez hızlıca ameliyatlarımıza başladık. E, çok da güzel bir şekilde sayılarımızı yapıyoruz.
E, hepimize hayırlı olsun diyorum. Urfa'ya hayırlı olsun diyorum.
Hoş geldiniz hocam.
Karşınızdayız.
<laughs>
Hocam şimdi kardiyovasküler cerrahi e, sizin yaptığınız işe bu e, tıp alanında bu isim veriliyor. Kardiyovasküler cerrahi ne demek? Önce bununla başlayalım isterseniz. Daha sonra detaylarını açarız. Benim de çeşitli sorularım olacak.
Efendim kardiyovasküler cerrahi e, e, temel itibariyle damar cerrahisi dediğimiz, yani e, damar cerrahisi üzerine yoğunlaşmış bir branş dalıdır. Kalple ilgili yönü nedir? Kalple ilgili yönü de kabaca kalbin damarlarıyla e, ilgili problemlerin çözümlenmesidir. Tabii kalbin sadece damar problemi değil, beraberinde kapak problemleri veya doğuştan hastalıkları nedeniyle olabilecek hastalıkların da tedavisi ile ilgili kısmını cerrahi olarak çözümleyen branşa kalp damar cerrahisi denir.
Cerrahiden anlamamız gereken ameliyat.
Ameliyat, evet ameliyat. Yani kalbin e, damarlarıyla, kapaklarıyla veya vücudumuzdaki damarların hastalıklarla ilgili çözümünde cerrahi müdahale gerektiren e, branş kalp damar cerrahisidir. Bu hastalıkların çözümünün e, yetkili olan, etkili olan, yapan bölüm kalp damar cerrahisidir.
Hocam hangi hastalıklar kalp hastalığına sorun açıyor ve bunun genetik yönü nedir?
Şimdi e, damar hastalığının, e, kabaca damar hastalığının e, temelinde mutlaka genetik yön var. E, bir insanın veya bir e, herhangi bir hastanın e, vücudunun herhangi bir yerindeki damar hastalığı olması başka diğer damarlarda da olabileceği anlamına gelir. Damar hastalığının kabaca e, tıptaki tabiri ateroskleroz dediğimiz e, damar tıkanıklığı nedeniyledir. Ateroskleroz yapısının birçok sebebi vardır ama gerçekten de genetik yatkınlık mutlaka vardır. Şöyle ki e, insanların ömrü boyunca yaşadığı süreçte damar hastalığına yakalanma riski genlerinde zaten vardır. Fakat e, dikkat ederseniz gençlerde görülmeye başlandı bu hastalık. Şimdi çağımızdaki insanlarımızın diğer ilave hastalıkları bu hastalığı, damar hastalığı, yani damarların tıkanma olayını biraz daha öne almaktadır. Yani şu demek istiyorum. Ailesinde kalp damar hastalığı veya damar hastalığı olan insanlar eğer beraberinde stres gibi, sigara gibi, alkol gibi, yeme alışkanlığı gibi, özellikle Urfa yöresinde de biliyorsunuz, ben de geç Gaziantep'in bizim yöremiz de öyle, etli yiyecekler, yani proteinden zengin diyetlerle beslenme olduğu zaman bu, bu tür bir alışkanlıklar hastalığın görülme yaşını öne çekiyor.
Evet.
Yani şimdi hiç sigara içmese, hiç yemek alışkanlığı gayet düzgün olsa, efendime söyleyeyim şeker hastalığına yakalanmamış olsa, yüksek tansiyon olmasa bile genetik yatkınlığı olan bu insan belli bir yaşında ömrü boyunca bu hastalığa mutlaka yakalanır. Ama sigara gibi, stres gibi, şeker hastalığı gibi, yüksek tansiyon gibi, kolesterol gibi, yemek alışkanlığına bağlı kolesterol yüksek gibi bir olaylar bu hastalığı genç yaşlara çekmektedir. Nitekim ben keza yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında hastalar ameliyat ettim.
Ama bunların temelinde mutlaka ya babasında, ya annesinde, ya kardeşlerinde daha önceden kolesterol yüksekliği gibi veya işte herhangi bir nedenle kalp ameliyatı veya kalp, kalp problemi olduğunu tespit ettik. Yani temelde bir genetik yatkınlık kalp damar hastalığında mutlaka önemli.
Önemli.
Hocam şimdi ben şunu merak ediyorum. Özellikle e, konuşmakta da herhalde yarar var. İzleyicilerimiz de merak ediyordur. E, şimdi mesela bir marangoz düşünün. Sabahtan akşama kadar artık iş yerinde falan. Bir terzi düşünün. Başka bir. Sizin işiniz cerrahi. Yani sabah giriyorsunuz ameliyata, öğle yine ameliyat, akşam, ertesi gün yine, yine aynı, öbür gün yine ayrı. Yani sizin psikolojinizi de merak ediyorum işin açığı. Yani sürekli ameliyatlarda olmak. Sizin de ona göre bir işiniz var. Sizin psikolojinizi falan nasıl etkiliyor hocam? Yani mutlaka belki alışıyor mu insan? Bana çok garip geldi. Bir, ara, bir kere bir ameliyata girdim ee, ve çok etkisinde kaldım. Herhalde siz alıştınız mı? Nasıl oldu? Bunu da merak ediyorum işin açığı.
Tabii ki yani bizim e, ameliyat, e, artık ben kendime söyleyeyim, bisiklete binme gibi gayet rahat sabahleyin giriyorum. E, zaten hasta uyumuş bir şekilde ben e, hastamı ameliyathaneye girdiğimde uyumuş, e, üzeri kapanmış, ameliyat ortamı hazırlanmış bir şekilde giriyorum. O andan itibaren e, damarlarımızı aynı e, nakış dokur gibi e, gayet standart bir şekilde yapıyoruz. E, o ameliyat bitiyor. Hastayı güzel bir şekilde sağlığına kavuşturup yoğun bakıma e, çıkarttıktan sonra ikinci bir e, hastamızı alıyoruz. E, yine aynı şekilde onun da hastalığına yönelik gereken bütün bypasslarını yapıyoruz, çıkarıyoruz. Benim için e, günlük yaşantının bir parçası gibi, e, dediğim gibi çok özür dilerim, bisiklete binme gibi gayet rahat. Yani o an için e, standart bir şekilde yaptığım bir yöntem yani.
Evet. Şimdi kalbin tıkanan damarlarını açma gibi bir e, yani kalp ameliyatında bypass'ta özellikle kalbin tıkanan damarlarını açma e, kabaca bizim anladığımız öyle.
Evet, evet. Halk arasında da bilinen yönü.
Bunu e, ne tür yöntemlerle yapıyorsunuz? Hangi e, yöntemleri kullanarak bunu yapıyorsunuz? İşte e, bacaktan bir damarın alınıp oraya takıldığını falan biliyoruz ama detayları tabii ki siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet, evet. Hay hay. Şimdi e, kalp damarları tıkanmış olan bir insanın e, kalp ameliyatı öncesinde e, o damarların uygunsa açma yönteminin bir tanesi balon, halk arasında bildiğimiz ve stentleme olayıdır. E, biz zaten hastanemiz olarak mümkün olduğu kadar genç veya e, ameliyata verilmeksizin acaba stentle balonla e, açabilir miyiz diye e, uğraşı içinde oluyoruz ama öyle bir hale geliyor ki e, maalesef hastalarda balon ve stent girişimini yapılamayacağı veya defalarca yapıldıktan sonra artık kalp ameliyatı, kalp ameliyatı olması gereken hasta grubu benim hasta grubum daha çok. Tabii bu kalp ameliyatları e, kompleks bir yapı. E, mevcut olan damar darlığının bir aşağısına uygun bir yere bypasslama dediğimiz, kalk arasında köprüleme dediğimiz yöntem uyguluyoruz. Yani vücuttaki başka kullanabileceğimiz fazladan e, olan damarları bu darlığın aşağısına gözle, gör, gözle bile zor görülen, ki biz bunu mikroskop adında özel gözlüklerimizle yapıyoruz. E, damarları gözle, gözle bile zor görülen dikişlerle bypass yapıyoruz, anastomoz yapıyoruz ve darlığın aşağısını tekrar canlandırıyoruz. Kabaca dere yatağı tıkanmış bir dere yatağına su veriyoruz. Yani dereyi tekrar e, coşturuyoruz. Çünkü kalp damarları yavaş yavaş bu kanı aldıkça da E, kalp krizi geçirmiş veya geçirmemiş olsun, kalp yavaş yavaş tekrar kendi haline gelip insanı sağlığına kavuşturmuş oluyoruz. Tabii ki bizim kalp cerrahı olarak gönlümüz ister ki hastalarımız kalp krizi geçirmesin. E, kalp krizi geçirmiş ve kalp krizi atakları atlatmış olan insanların geçirdiği krize bağlı e, kalp dokularında, kalp kasında bir zayıflama oluyor veya ölüm, ölü doku meydana geliyor. Bu hastalara da biz ameliyat ediyoruz. Yani bu hastaları da ameliyat etmemizin en büyük sebebi, şimdi artık geçirdiği krizler var, son safhaya gelmiş bir hasta. Eğer bu ameliyatı olmazsa son geçireceği kriz tabi takdirlahidir ama ömrünün sonlanmasıyla ortaya çıkacak bir tablo sergileyecek. Biz bunları da ameliyat ediyoruz ama keşke insanlarımız bu kalp krizini geçirmeden e, gelebilseler. Tabi bunun için e, işte Avrupalı, Amerikalı bu işin önlemini almış. Ne yapıyor? En ufak bir şikayetinde doktora gidiyor. En ufak bir şikayetini boş verin. Mesela ailesinde olduğunu bildiği zaman bilinçli bir şekilde geliyor. Acaba bende de var mı diye check-up dediğimiz yöntemler yapıyor. İşte E K G'si çekiliyor, ekosu yapılıyor, efor testi yapılıyor. Bizim e, anjiyodan önce kalp hastalığını tespit edebileceğimiz kardiyolog arkadaşların tespit ettiği birçok yöntemler var. Bu yöntemlerle ve en sonunda anjiyosuyla hastanın tanısı konduğunda bu insanlar kalp krizi geçirmeden e, kalp damarlarına müdahale ediliyor. Gerçekten de başlangıçta bir uygunsa stent veya balon yapılıyor veya gerçekten ameliyatlıysa da düşünün, ameliyat olduğu olan hastanın kalbi bozulmamış, güzel bir ameliyat olduğunda normal insan gibi, yani Allah ne ömür verirse kalple ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadan gayet güzel yaşayabilecek halde geliyor. Ee, dediğim gibi ama kalp krizi geçirmişse, kalp dokusu elden çıkmışsa, kabaca söyleyeyim, veya kalp dokusunun büyük kısmı bozulmuşsa bu tür insanın ameliyatı diğer kalp dokusu bozulmadan, kalp krizi geçirmeden yapılana göre daha zor oluyor. Ama o yüzdendir ki yine burada madem bir mesaj vereceğiz, o mesajın başında şunu söyleyeyim. Ailesinde kalp hastası olan insanlarımız yaşına bakmaksızın mutlaka kardiyolojik muayene dediğimiz veya kardiyolojik check-up dediğimiz yöntemleri yaptırması kendisi için mutlaka iyi olur diye öneriyorum.
Hocam şimdi okullarda da öğrettiklerine göre kalpte kapakların olduğunu, işte kanın oralardan dolaşıp e, dolaşım sistemine katıldığını falan öğrettiler bizlere. E, bu kalp kapaklarının da hastalığı oluyormuş.
Evet.
E, bunların sebebi nedir? Bunlar ne gibi belirtiler verir? Biz nasıl anlarız kapak hastalığının olduğunu?
Evet. Şimdi kalp, e, kapak hastalığı bizim ameliyat grubumuzun ikinci önemli grubu. E, kalbin e, kapakları, çok ince yapıdaki kapakları e, genç yaşlarda daha çok romatizmal dediğimiz ateşli kalp rahatsızlığı, ateşli romatizma geçiren hastalarda daha çok neden olmakla birlikte yaşlılarda da yaşlılığa bağlı senil dejenerasyon dediğimiz, yani nasıl vücutta bir yaşlanma oluyorsa kalp kapağı da yavaş yavaş kireçlenerekten bozulmaya gidiyor.
E, gerek romatizmal olsun, gerek bu yaşlılığa bağlı, kireçlemeye bağlı kalp kapağı bozulduğunda da e, hastalar belli bir seviyeye geldiğinde maalesef ameliyat olmaları gerekiyor. Bunların ameliyatta yine bizle ilgili bir, bizim e, yaptığımız bir ameliyat. E, biz hasta grubuna göre de eğer mümkünse ameliyat safhasında bu kalp kapağını eğer götürebilirse, ki yani mümkün olduğu kadar biz kapağı değiştirme niyetinde değiliz. Ben de şahsen değiştirmeyi pek düşünmüyorum. Hani tamir edip de hastaya beş yıl, on yıl hani kendi kapağıyla gidebildiği kadar gitti, gidecekse tamir ediyoruz. Ama öyle oluyor ki ameliyatta kalbi açtığımızda, kapağı gördüğümüzde kapak çok kötü bir halde olduğunda mevcut bir durumda bunu değiştiriyoruz. Değiştirdiğimiz zaman da bildiğimiz standart bir şekilde halk arasında bilinir. Biyolojik kapak dediğimiz sentetik bir kapak ile mekanik kapak dediğimiz ömür boyu giden kapak var. Bu kapaklardan herhangi birini kullanıyoruz. Biz, ben şahsen biyolojik kapakları daha çok e, genç bayanlarda, özellikle e, bekar ve ileri safhalarda evlenmeyi düşünüp çocuk doğurmak isteyen bayanlarda biyolojik kapakları tercih ediyoruz. Çünkü bir biyolojik kapağı kullandığımız zaman bu e, hastalarımız e, diğer kapak olan mekanik kapak kullandığımızda komadin dediğimiz kan sulandırıcı bir ilacımız vardır. Halk arasında bilinir e, kanı sulandırıcı. Bu ilaçları kullanmıyorlar. Bu ilaçları kullanmadığı için de özellikle evlilik, işte çocuk veya işte evli ama çocuk düşünen hastalarımıza bu tür kapağı kullanıyoruz ki doğumunu yapsın. Birinci doğum, ikinci doğum, üçüncü doğum e, e, netice sonuç sonradan da bu kapak bozuluyor. Bu biyolojik kapaklar mutlaka belli bir süre sonra sekiz on yıl gibi bir süre sonra bozulmaya başlıyor. O zaman da tekrar işte hastamız işte doğumunu yapmış, işte çocuğu, çoluk çocuk sahibi olmuş. Artı değil, tamamen değiştirme dediğimiz mekanik kapağa geçiyoruz. Mekanik kapak dediğimizde e, kömürden yapılı, e, genelde yurt dışında yapılmış olan orijinli bir kapağımız olup e, bu kapağı da e, yine birçok hastamıza doğrudan da takıyoruz. Ve bu kapağı kullanan insanlarımız yalnız komadin dediğimiz kan sulandırıcı bir hapımızı düzenli bir şekilde kullanmak zorunda ve bu hapı kullanırken de bunun testlerini yaptırmak zorunda. E, fakat bu biyolojik kapak kullanma oranı mekanik kapak kullanma oranımıza göre çok çok az. Daha çok mekanik kapağı tercih ediyoruz.
Evet. Hocam şimdi e, biraz önce söylediğiniz e, kalp krizi olmadan hastalar gelmeli dediniz. Kalp krizi ne demek? Hastalar yani acil bir şekilde anladığım kadarıyla geliyor. Bu nasıl oluşuyor? Buna sebep olan şeyler neler? Bir bunu merak ediyorum. Bir de e, üç şeyden bahsettiniz. İşte kalbin tıkanan damarı açma, dereye açma şeklinde hocamız tabir etti. İşte balon, e, stent, bir de artık yapacak hiçbir şey kalmadıysa cerrahi müdahaleyle, müdahaleyle kalbi açıp o damarı bir şekilde açma yöntemine gittiğini söylediniz. E, bypass ameliyatının bir e, riski var mı? E, ameliyat olduktan sonra hastalarımız neye dikkat et, etmeli? Bir kalp krizinin sebebini merak ediyorum. Bir de bunu e, cevaplarsanız sevineceğim.
Şimdi e, kalp krizinin e, yani damar duvarında tıkanıklık e, dediğimiz kabaca bir başlangıç hali vardır.
İnsanların damar duvarındaki tıkanıklığın ilk başta dediğim gibi bir genetik yatkınlığı mutlaka olmalı. Yani veya daha çok genetik yatkınlığı bariz bir şekilde görülüyor. Bu damarlar e, kolesterol yumakları dediğimiz, kolesterol fibrinleri dediğimiz yapılar damara tutunarak da daha sonra üstüne bu daralmış olan plağın üstüne trombüs dediğimiz pıhtı oturmasıyla hasta o an için kalp krizi başlamış oluyor.
Damara kan gidemiyor.
Evet. Yani şimdi damarı kabaca bir boru gibi düşünelim.
Tıkaç oluşuyor demek ki orada.
Yani boru zaten duvarları düzensiz. Yani böyle pürtüklü. Bu pürtüklü yapının üzerine pıhtı oturduğu zaman kalp krizi başlangıcı oluyor. Düşünün ki bir yere bir dere yatağını, kabaca öyle anlatayım. Dere yatağının suyu kesince dere yatağı kurur. Kuruyunca da etrafında yeşillikler ölür.
Öyle beslenemez.
Yani evet, beslenemediği için, yani su gitmediği için ölür. Şimdi kalp krizi de aynı onun gibi. Yani bu dere yatağında bu tıkanma olduğu zaman orada bir ölüm olur. Yani e, kalbin kendisi dokusunda ölüm olur. Şimdi e, biz işte bu tamamen tıkanma olmadan yapmak isteriz her zaman için, müdahale etmek isteriz hastalarımıza.
Ölmeden gelsin.
Peki bu nasıl olur diyorsunuz? Diğer boyutu şu, tam tıkanma değil de şimdi bu duvarları hani bozuk olduğunu dediğimiz zaman da dere yatağına az kan gittiğinde e, kan gitmesi azaldığında insanlar, hastalarımız bunu göğüs ağrısı şeklinde hmm. algılarlar. Yani ufak bir eforda yürümeyle, birkaç kat merdiven çıkmayla, hatta hatta hiç efora bile gerek yok, yürümeye bile gerek yok. Oturduğu yerde birden şiddetli bir göğüs ağrısı. Bu ağrı çenesine ve koluna doğru yansır. Ağrı mesela bir beş dakika on dakika geçer, sürer, geçmez. Böyle bir şikayet olan insanlarımız bilsinler ki kalp damarlarında mutlaka bir şey olabilir, bir sıkıntı olabilir. Bunlar hep kalp, kalp damarının tamamen tıkanması dediğimiz kalp krizinin öncüleridir, habercileridir. Ee, hele hele e, bu tür insanlarda biraz da ailesel bir e, yönü varsa veya işte sigara kullanıyor, işte e, tansiyon yüksekliği var, işte yeme alışkanlığı, insan insan kendini bilir yani yağlı yiyor, e, işte e, yani kabaca her gelen yiyorsa bu insanların kolesterolde yükselme ihtimali var. Böyle böyle yani yeme alışkanlığı, sigara gibi problem olan insanlar hafif de bir göğüs ağrısı hissediyorsa mutlaka mutlaka doktoruna başvurmak zorunda.
Evet.
Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Gelsinler, inan hayat kurtarıcı. Şimdi bu kalp krizi geçirdiği zaman bozulmuş kalplerle olan iyileşme süreciyle kalp krizi geçirmeden gereken müdahale yapılan süreç o kadar birbirinden farklı ki arada on kat kadar fark var. Ee, biz isteriz ki hastalarımız kalp krizi geçirmesin, kalp elden çıkmasın. Biz de sevinelim yani yaptığımız işten böyle bir memnun olalım, haz duyalım. Çünkü kalp ameliyatına kalp krizi geçirdi, kalp bozulmuş insanları aldığımız zaman onların ameliyat sonrası dönemiyle, iyileşme dönemiyle e, kriz geçirmeksizin sadece damar tıkanıklığı tespit edilip müdahale edilmiş insanların dönemi arasında dağlar kadar fark var. E, hemen sorudan devam ediyorum. Kalp ameliyatı olduktan sonra ilk yani kriz geçirmeden olan grup ile kriz geçiren grup arasında iyileşmesi bile birbirinden farklı.
Erken tanı hocam işte her şeyde.
Çünkü kalp krizi, kalp bir pompa. Yani bir insanın pompası, pompa fonksiyonları, pompa görevi bozulduğu zaman bu insanın böbrek fonksiyonları bozuluyor, akciğer yatağı bozuluyor, beyin fonksiyonları bozuluyor, efendime söyleyeyim cinsel fonksiyonları bozuluyor. Yani kalp pompası bozuk olan hastaların ameliyat sonrası iyileşmesiyle bu pompa tam bozulmadan yapılan ameliyat arasında dağlar kadar fark var. Ee, biz hep isteriz ki keşke hiç hastamız kalp krizi geçirmeden yapalım ama maalesef e, insanlarımız, gerçi belki biz bile e, yeri geldiğinde çevremiz bile o kadar bilinçli insanlar bile maalesef iyice bir bozulmadan doktoruna gelmiyor. Ee, tabii biz e, o tür hastalardan uzak durmuyoruz. Onlara da sağlığına kavuşturmaya çalışıyoruz. Ama yine e, hemen e, mesajımızı verelim. Mutlaka mutlaka günlük standart check-up'larımızı, kontrollerimizi yaptırıp bu kalbimizi bozulmadan e, gerekli düzeltme yapmak her zaman için daha iyidir.
Bu ameliyat hocam, ameliyattan bahsettik, bypass dedik. E, riskli bir ameliyat mı?
Efendim şimdi teknoloji geliştikçe, e, çağımızda yeni bir dönemlere girdikçe e, kalp ameliyatının riski e, eskiye göre iyice azaldı. Şimdi ben şahsen benim kendi risk oranımı söyleyeyim. Yaklaşık bir nokta sekiz, yani bir buçuk ile iki arasında benim hasta grubumun riski. Ee, yıllar önce, on yıllar, on beş yıllar önce e, teknolojiye göre, yani ameliyatta kullandığımız gerek dikiş malzemeleri, gerek e, işte oksijenatör dediğimiz kalp ameliyatında kullandığımız malzemelerin e, eski dönemdeki e, kullanım zorluğuyla birlikte ameliyatların riski fazlaydı ama şu anda şu anda teknoloji o kadar ilerledi ki kalp cerrahisinde bir optimum optimum bir seviyeye geldik.
Sıfır yedi Niğde Bursa Gaziantep on dört. Sıfır yedi Niğde Bursa Gaziantep on dört Laflar Aracını bu yerden çekmeniz rica olunur.
E, artık yaklaşık iki saat gibi, iki buçuk saat gibi çok ağır bir kalp ameliyatı rahatla yapılmakta. Hastalar e, başlangıcından sonuna kadar iyileştirilip yoğun bakıma geçirilmekte. Ama kalp ameliyatında risk yok diyen cerrah e, yalan söyler. E, her ameliyatta risk vardır. Kalp ameliyatında mutlaka vardır. E, bizim de en düşük seviyede de olsa mutlaka kalp ameliyatının riski vardır. Ama ameliyat olması gereken bir insan ameliyat olması gerektiği söylendiği zaman olmaması daha riskli. Yani çünkü biz hiçbir zaman e, kalp hastası hastalığı belli bir düzeyin üstüne çıkmış hastaya ameliyat demiyoruz ki.
Evet.
Mümkünse stentle, balonla veya ilaçlarla gidebildiği kadar gitmesini öneriyoruz ama öyle bir hal oluyor ki, öyle bir safhaya geliyor ki artık ameliyat olması gerekiyor. E şimdi ameliyat olması gerektiren insan ben olmayacağım demesi zaten kendini riske atıyor. Yani geçireceği herhangi bir kriz veya herhangi bir e, olay e, Allah göstermesin ömrünün sonlanmasıyla veya daha kötüsünü söyleyeyim kalp krizleri maalesef pıhtı oturuyor kalbin içinde, felç kalıyor hastalar. Eli yüzü gözü felç oluyor, gözü kör oluyor. Yani e, çok ciddi boyutlara gidiyor. Halbuki kalp bozulmadan işte bu e, ameliyat dendiğinde olduğunda en az riskle, yüzde bir buçuk iki bir riskle gayet güzel ameliyat olup sağlığına da rahatla kavuşturuyoruz. Ama risk mutlaka var.
Hocam şu, şu yani şunu anlamak da gerekmiyor herhalde.
Yani yok diyemeyiz.
Yani kalp ameliyatı olduktan sonra artık her şey düzeldi, benim kalbim artık düzgün çalışıyor deyip hayata aynı şekilde yani dediğiniz gibi her e, gördüğünü yiyen, dikkat etmeyen yediğine, içtiğine, dikkat etmeyen tarzda bir hayat tarzında benimsememek gerekiyor. Anladığım kadarıyla şu altta yatan sebepler devam ediyor. Sadece bir köprü atılıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii. Tabii.
Nedir şimdi?
Şimdi efendim, şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi kalbin kabaca e, üç ana damarı vardır. Bu damarların da yan damarları vardır. Yani biz mesela ben toplam altı damara bypass yaptım hastalarım vardır en fazla. Şimdi mesela biz genelde bir damarı veya iki damarı tıkalı hastaya ameliyat ediyoruz ya. Şimdi o damarları açtık. Şimdi bu hasta ameliyattan sonra kendinin bu bir iki damarını tıkayan yeme alışkanlığını, sigara alışkanlığını, efendim söyleyeyim, yaşam alışkanlığını, stresini, efendime söyleyeyim yani kendisini o hale getiren sebepleri ortadan kaldırmazsa e, diğer damarlar tıkanacak. Yani bypass yaptığımız damarlar çalışsa bile kalpteki diğer yan damarlar ve ana damarlar tıkanabilir. Bu sefer ne olur? Tekrar şikayet haline gelecek hasta. Veya tekrar bir müdahale etmemiz gerekecek. Genelde bypass yaptığımız damarlar çalışıyor olup da diğer damarlarda hastalık oturduysa biz bu hastaları gerçi stent gibi, balon gibi yöntemlerle çözümlemeye çalışıyoruz ama şu da var. Öyle bir hal oluyor ki hastalarımız maalesef kendine dikkat etmiyorlar. Özellikle sigara, özellikle sigara içmeye devam ettiğinde mevcut bypass yaptığımız damarlar dahi tıkanabiliyor. Çünkü nitekim de bu yani bu da e, damarlarında yine kalbin damarı gibi bypass yaptığımız damarlar da bir damar. Bunlar da tıkanabiliyor. Bu, bu sefer ne oluyor? Bu kendine dikkat etmeyen insanların damarları tekrar tıkanıyor. Yeniden ameliyat olması gerekiyor. Yeniden ameliyat ilk ameliyata göre yaklaşık beş altı kat daha riskli bir ameliyat. Gerçi ben onları da yapıyorum. O ameliyatları da çok yaptık. Fakat e, niye yeniden ameliyat olayım ki? Yani insan kendine dikkat etsin. Yani kalp ameliyatı olan bir insana e, Allah'ın bir uyarısı yani. Ben seni uyarıyorum bak arkadaş. E, bu kalbini bir problem verdim, bir dert verdim, devasında çözdürdük. Bundan sonra dikkat edeceksin. Yani şimdi insan eğer bunu bile bile sigarasına devam eder, yaşamını işte hiçbir dikkat etmezse tabii ki tekrar tıkanabilir. Ee, tabii ki ameliyattan sonra dikkat etmesi gereken e, bir tablo sergilemesi lazım.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz hocam. Ben söylediklerinizden şunu anlıyorum. Şimdi halk arasında şöyle bir şey var. Üniversiteden önce, üniversiteden sonra. Yılbaşından önce, yılbaşından sonra. Bir de şey var. Hacdan önce, hacdan sonra. Herhalde bypass'tan önce ve sonra deyip bunu ayırmak ve hakikaten çok ciddi, ciddi bir şekilde dikkat etmek gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Söylediklerinizden bunu anlıyorum. Müsaadenizle kısa bir ara verelim. Aradan sonra devam edeceğiz.
Hay hay.
Kısa bir ara.
O S M Orta Doğu Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan Sağlık Merkezi devam edecek.